Heyecan dolu bekleyiş bitiyor. Arka Sokaklar yeni bölümüyle geliyor. Bir yanda mutluluğun resmi, diğer yanda tehlikenin soğuk nefesi.
Başkomiser Engin Balkan. Asayiş ekibinde vekaleten göreve başlıyorsunuz.
Arka Sokaklar'da macera kaldığı yerden devam ediyor. Arka Sokaklar yeni sezonun ilk bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Bu meslekte yaşamak da ölmek de ekip işidir. Yaşamak da ölmek de.
Türkiye'nin ilk omega 3 DHA'lı büyüme küpü. İçim Smart.
Oyak Bank'tan bir ay değil, 3 ay değil, 2008'e kadar ihtiyaç molası. Şimdi Oyak Bank'tan ihtiyaç kredisi alın, 2008'e kadar hiç ödeme yapmayın. Üstelik kefilsiz ve 60 aya varan vadelerle. Oyak Bank. İyiler mutlaka kazanır.